Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün ne yapıyoruz? Bugün yine sardunyalarla ilgili birazcık sohbet edeceğiz. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, öncelikle sardunyalar neden yavru vermez? Biliyorsunuz çiçeklerin yavru vermesi, filiz vermesi iyi oluyor. Çünkü onları çoğaltabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Görüyorsunuz benim çiçeklerim. Şu şekilde göstereyim. Balkonumda duruyorlar. Sardunyalarım var, çiçeklerim var. Begonyam, aloe vera, bir sürü çiçeğim var bunun gibi. Şimdi bugün sardunyalardan ilgili şöyle kısacık bir video hazırlamak istedim. Sardunyalarımızın dediğim gibi yavru neden vermez? Neden taze taze yapraklar çıkarmaz? Neden sapları, kökleri kuru oluyor? Bununla ilgili birazcık konuşalım. Öncelikle çiçeğiniz açmıyor ve yeşermiyorsa biliyorsunuz belki de bunu her videomda söylüyorum ama yine söyleyeceğim. Çünkü bu çok önemli bir bilgi. Ben yapıyorum. Sizlerle de paylaşıyorum ara ara. Mutlaka budayınız. Budamanın bir zamanı var mı? Şimdi arkadaşlar yaz ayındayız. Şu anda budadığınız tüm çiçekler yeşerir. Gerçekten gördüğünüz gibi böyle pıtır pıtır yemyeşil olur ve bol bol yavru verir. Hatta bol bol tomurcuk verir, çiçek açar. Sardunyalarımı görüyorsunuz. Kocaman oldular. Bu budanmış sardunyam. Bu da diğer sardunyam. Açmayan sardunyalarımdan bunlar arkadaşlar. Şimdi açmaya başladılar. Gelelim diğer sardunyalarımıza. Şöyle. Evet, bu da diğer sardunyalarımdan bir tanesi. Bakın bol bol tomurcuk veriyor. Biliyorsunuz bunu da budamıştım. Şimdi her bir yerinden çiçek açıyor. Sizlerle de biliyorsunuz ara ara paylaşıyorum. Sardunyaların bakımı aslında çok da zor değil arkadaşlar. Şöyle balkonunuzda dursun. Balkonunuz hem güneş hem gölge olsun. Alsın. Bunun dışında sardunyalarımıza su verelim. Suyu severler. Ama arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Çiçeklerinizi asla güneşte sulamayınız. Güneşte sulanan çiçekler kuruma yapıyor. Sizlere söyleyeyim. Şimdi yine sardunyalarla ilgili bir videomun altına bir yorum geldi. Güvercin gübresinden bahsetmiştim. Biliyorsunuz güvercin gübresi tıpkı doğal gübre gibi Çok etkili. Ama bunu çok fazla kullanmamamız gerek. Yani ölçüsünü bilmemiz gerek. Mesela 2 ayda bir <clears throat> mutlaka çiçeğimizin saksının dibine verelim. Güvercin gübresini fazla kullandığımız zaman çiçeği yakarsınız. Çünkü etkili bir gübre. Öyle söyleyeyim sevgili arkadaşlarım. Nasıl kullanabiliriz? Mesela güvercin gübresini şöyle 1 litrelik bir suyun içerisine koyup, mesela bir avuç kadar diyeyim ben size ölçü, güvercin gübresini içerisine onu sulanmış halini çiçeğinize dökebilirsiniz. Saksının dibine dökebilirsiniz. Onun dışında yine güvercin gübresini ufak toz haline getirip yine 2 ayda bir toprağın etrafında gezdirebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Dediğim gibi çok fazla kullanırsanız çiçeğinizi yakarsınız. Ama ölçülü kullandığınız zaman pıtır pıtır çiçekleriniz açar, kocaman olur. Gördüğünüz gibi sardunyalarımdan ben çok memnunum. Bazen yapraklarında sararmalar oluşabiliyor. Onlar her çiçekte olduğu gibi onları temizliyorum. Sonra yenisi yerine geliyor. Çiçeklerde de aynı, her çiçek gibi çiçeğimiz kuruyabilir ama yerine yeni tazeleri geliyor. Evet sevgili arkadaşlarım, bu şekilde sardunyalarınızı uzun yıllar yaşatabilirsiniz. Yaz kış demeden açarlar, benden söylemesi. Sağlıcakla kalın. Hadi sizler de yoruma gelin bakalım. Böyle güvercin gübresi veriyor musunuz? Etkisini görüyor musunuz? Yorumlarda buluşalım.